Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün yine süper video ile karşınızdayız. yüz altı Messi ve yüz dört Philipp Lahm eklendi. Kimin kadrosuna? Emre'nin kadrosuna ve bugün onlarla birlikte bir kolektif güç rekoru kırmaya çalışacağız. Bu tarz videoların devamı için inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Daha sonra bir videoda maç da yapabiliriz. Duruma göre bakacağız. Eğer güzel bir like gelirse maçımızı da yaparız. Neden yapmayalım? Kanala bu aralar videolar az geldi. Biraz işlerim vardı. Yavaş yavaş toparlıyoruz dostlar. Hiç merak etmeyin. Dolu dizgin. Özellikle ayın birinden itibaren yine cayır cayır videolarla karşınızdayız. Hiç merak etmeyin diyoruz arkadaşlar. Siz de bu arada like atarsanız çok mutlu olurum. Bu arada Instagram'da otuz bin takipçinin üzerine çıktık. Instagram Serdar Cosar adresinden de beni takip ederseniz beni aşırı mutlu edersiniz. Orada da inanılmaz shortslar atıyoruz. Aklınızda bulunsun. Hadi gelin Emre'nin hesabında öncelikle isterseniz Luis Roman'ımız var. Tamam, menajer değiştir dediğimizde Xabi Alonso da var gördüğünüz gibi. Ya aslında menajer de bosslu olsun ya. O da seksen sekiz nasıl olsa değil mi? Menajerimiz de bosslu olsun. Takım oyun tarzı hızlı kontra atak yapalım dostlar. Bu arada her gece on ikide canlı yayınlarımız var. Ee, biliyorsunuz ilginç dizilişler deniyoruz. Top çevirmeyi yavaş yavaş çözdük. Şimdi açıkta taktiğini biraz çözmeye çalışacağız. Tuchel'le açıkta bir şeyler yapmaya çalışacağız. A-, açıktaysa bakacaksın kanka. O işler öyle. Ee, gece on ikideki yayınlarda eşlik etmeyi, izlemeyi unutmayın. Tabii ki de öğrenci kardeşlerimiz öncelikle uykuları. Uyku önemli. Okulu olanlar uyusun. Ama başka işi serbest olan ya da işsiz olanlar izleyebilirler dostlar. Şimdi Xabi Alonso'yu seçtik. Güzel. Bir tane boş bir kaleci alalım. Şöyle boş derken yanlış anlaşılmasın. Mert Günah boş dediğimiz için değil. Ee, yani D P'siz basılmamış ki şöyle kontrol edelim. Seviye antrenmanı olarak baktığımızda hesap seviye antrenmanı olarak gördüğünüz gibi dolu. dokuz buçuk milyonda G P olduğu görünüyor. Aynı zamanda bu arada Emre hesabını arada sat, ya, satıyoruz. Bu arada bu hesabı biliyorsunuzdur. Bu hesap ne biliyorsunuz? Benim üç bin like gelmediği için alamadığım hesap bu. Ya bunu ücretsiz alacaktık, alamadık. Sözleşme yenileme öncesine baktığımızda altmış günlük dört, altmış günlük dört tane, on günlükte yüz seksen iki tane var. Kadroyu gittikçe güçlendirdi. Ee, arada satıyor, arada canı sıkılıyor, kızıyor oyuna da satıyor. Ee, ama yine e, yeni gelen Messi, hatta iki Messi'yi birden bulmuş. Birlikte fullleyeceğiz, hiç merak etmeyin. Aynı zamanda Philipp Lahm'ı da buldu. Gece e, bunu da birlikte fullleyeceğiz. Hadi isterseniz şöyle bir kontrol edelim. Ben diziliş olarak bunu şey yaptım ama bir duruma göre bir değişiklik gösterebiliriz dizilişte de. Ee, hemen şöyle Peter Cech'i gördük. E, Casillas var, Neuer var. Güzel. Hemen şöyle aldık Peter Cech'i. Hiç merak etmiyorsunuz. Şimdi Peter Cech yanında Oliver Kahn ve Schmeichel'ı yok. Eyvah, kolektif güç rekoru gidiyor diye düşünebilirsiniz. Rahat olun arkadaşlar. Elinizi cebinize alın, atın. Kahvenizi önünüze alın. İçin diye çekin. Hüp diye içine çek kahveni. Rahat ol, o iş bende. Şimdi kaleci tamam, başka kaleci yok. Stoper kısmına geldiğimizde stoperde kimler var kimler yok şöyle bakacağız. Bunlar tabii ki D P olması gereken kartlar. Bu arada benim bir kadrom olsa net söyleyeyim, etkinlik falan zaten kasmam. Ee, bu oyuncuların hepsini silerim arkadaşlar. Ben böyle mesela üç yüz oyuncu, ben geçen gün bir hesaba girdim, dört yüz elli sekiz tane oyuncusu var adamın.
Ya babacığım ne gerek var bunlara ya? Sil, işe yaramayanları sil. Lak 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 yapıştır geç. Hem orada D P'in hem G P'in fazla olsun. Zaten oynattığın adamlar belli yani, değil mi? Hani bu şimdi kalkıp da burada doksan dörtlük oyuncu doksan beşlik De, De Jong'u oynatmazsın diye düşünüyorum ama insanlar sanırım etkinlikte falan mı kasıyor bilmiyorum. Ee, burada gördüğünüz gibi Cannavaro var, Maldini var, Baresi var. Ee, şu anda en top seviyede bunlar görünüyor. Tabii ki de şu an için bunlar görünüyor ama şöyle bir durum var dostlar. Baresi yüz üç oldu. Şöyle bir durum var. Philipp Lahm da var. O daha fullenmedi. Onu birlikte fullleyeceğiz. Hemen şöyle çıktım yukarı. Stoper'de bu arada Tomori var. Aldair da var. Yukarı doğru çıktığımızda bek adamı olarak baktığımızda e, Alphonso Davies var. Costacurta, Candela var. Ferdi Kadıoğlu var. Roberto Carlos. Bunlar rating olarak yani yüz üçün altında kaldığı için alamayız. Kolektif güç rekoru bunlarla kıramayız çünkü dostlar. Sağ bek kısmına kontrol ettiğimizde hemen şöyle bakalım. Maicon var, o var, bu var. Burada Philipp Lahm var gördüğünüz gibi. Hemen geliyorum dostlarım. Şöyle yapıyorum ve Philipp Lahm'ı buraya almam gerekiyor. Evet, şu anda doksan oldu Philipp Lahm. Ne yapıyoruz? Philipp Lahm'ı gelip burada hemen seviye antrenmanı diyoruz ve bunu fullleyeceğiz arkadaşlar. Zaten fullleme konusunda bir sıkıntımız yok. Hemen şöyle yapalım. Okeyledik, onayladık. Otomatik dağıtacağım. Otomatik dağıttığımızda yüz dört oluyor diye biliyorum. Xabi Alonso ve Luis Roman'la otomatik dağıt dediğimde şu an doksan sekiz, teknik direktör Bostu ile birlikte yüz dört olmuş durumda Philipp Lahm. Bu arada gördüğünüz gibi Araujo da var. Ben şuraya Araujo'yu alacağım. Araujo'dansa ne bileyim, Araujo çok hoşuma gidiyor Baresi'ye göre. Aynı zamanda Cafu, Maicon ve Bergamot çayımız da var gördüğünüz gibi. Ee, bek olarak da sağlam. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Sistemli gidiyoruz. Merak etmeyin, bir Lionel Messi'miz de var. Onu da fullleyeceğiz. Bu arada Lionel Messi daha önce paket olarak gezici, gezici Lionel Messi'si vardı diye hatırlıyorum. Yeni Messi çıkardım dedi. Öbürünü mü çıkardı, ne yaptı bir bakacağız. Şimdi Joshua Kimmich'i de gördük. Joshua Kimmich yüz üç oluyor bildiğiniz gibi. Ee, burada Makalele var. Makalele de yüz üç oluyordu diye hatırlıyorum. Bu yüz üç olandı yani. Çok güzel. Ee, Patrick Vieira kaç oluyor? Patrick Vieira'yı geç. Ee, Edmilson, Gilberto Silva geç bunları. Hakan Çalhanoğlu fullenmemiş. Bu arada bu fullenmeyen kartlar niye? Bu fullenmeyen kartları da bir fullleyelim sonra ya. Ya niye orada Hakan Çalhanoğlu öyle kalsın ki? Şimdi De Jong'u gördük. De Jong'u da alabiliriz. Hemen şöyle De Jong'u go pozisyonda yüz üç yapabiliriz dostlar. Yani yüz üçün altında kalmamamız gerekiyor. yüz üçün altında kalmamak demek kolektif güç rekoruna yaklaşmak demek. Ama tabii ki de ileri hattaki oyuncularımızın daha da yüz dörtlere çıkması gerekiyor. Ee, diğer kadrolardan bunları biliyoruz dostlar. Hadi bismillah diyelim. Çıktık yukarı. Denilson var. Rafael Leao var.
Geldim aldım santrfor, hatta şuraya da alabiliriz. E, mevkilere takılmayın. Bizim için hangisi iyiyse onu alıyoruz. Şöyle yaptım. Bu burada yüz üç, harika. yüz üçler artmaya başladı dostlar. Hemen şöyle baktığımızda Zico'yu gördük. Zico'yu gördüğümüz için şurada hemen Zico'yu yüz dört yapıyoruz. yüz dört candır. Gerisi heyecandır. Musiala kadroya giremiyor maalesef ki. David Villa var. David Villa da yüz üç oluyor mu? yüz üç oluyor. Sol kanat oynamıyor galiba. Bir duruma göre bakarız. Neymar var. Frank Ribery var gördüğünüz gibi. İstersek şöyle yapıp evet bütün kadroyu şu anda yüz üç yaptık diyebilirim. Hatta şöyle merkezden de gelebileceğimiz bir sistem de yapabiliriz. Şöyle dostlar. Bak mis gibi bir sistem şu anda. Sağ tarafa da Beckham'ı aldık. Oradan orta kessin diye. Tabii ki daha da yükseltmemiz lazım. Frank Ribery var. David Villa var gördüğünüz gibi. Lionel Messi. Dostlar bu Messi var mı? Aa, ikisini de çıkarmış. Şu Messi'yi alıyorum dostlar. Hemen şurada gözünüzün önünde Lionel Messi'yi fullüyorum. Seviye antrenmanı diyorum. Seviye antrenmanı da bakalım ne kadar D P istiyor. Babalar gibi on üç yüz otuz bin gidiyormuş. Bastık ve şimdi bu Lionel Messi'yi de fullleyeceğiz. Bu arada nasıl fulllediğimi merak ediyorsanız gece yayınlara bakabilirsiniz. Kadromda nasıl fulle, fullliyorsun abi ya da senin Messi nasıl diye sorabilirsiniz arkadaşlar canlı yayında. Ben şut gücü, gücü yüz üç olarak ve yüz beş rating olarak fullledim Messi'yi. Ee, bu şimdi biz normal fullleyeceğiz, yani otomatik dağıtacağız ki yüz altı olsun diye. Hemen şöyle otomatik dağıttım Messi'yi. Şu anda bile yüz ve Boss'la birlikte gördüğünüz gibi yüz altı olmuş durumda. Ee, benim Messi'mde şut gücü yüz üç. Buradaki Messi'de şut gücü kaç olacak bir bakayım hemen. Oyuncu ayrıntıları dediğimde daha az olacağını biliyorum da kaç olacağını bir söyleyeyim. E, şut gücü yüzmüş. Yani yüz de yeterli. yüz üçe abartıya gerek yok diye düşünüyor olabilirsiniz. Lionel Messi'nin diğer kartı da var. Şu anda fulllemeni... Aa evet bak varmış. O kart da varmış. Tekrardan çıkarmış. Adamdaki lüks. Böyle bir şey ya. Para böyle bir şey arkadaşlar. Güle güle kullansın diyelim. Donadoni var. Donadoni artık rating rekorları kırmak için çok geri planda kalan bir kart. Yani esamesi bile okunmuyor dostlar Donadoni'de. Dennis Bergkamp. Ooo, yüz dördü koyduk. Del Piero var. Dennis Bergkamp, Raul falan yüz üç oluyor. yüz üç bile olmuyormuş Raul. Çıktık yukarı, şu an iki bin elli ilk on bir kolektif güç rekorumuz oldu. Daha da arttırabilir miyiz? Bakacağız dostlar. Şöyle kontrol ettiğimde kimler var diye. Ee, Icardi var. Shevchenko yüz üç. E, Eto'o yüz üç. Bilerek bakıyorum ki başka, çünkü Cantona'yı aldım yüz dört. E, çünkü olur arkadaşlar, başka bir fulleme bulunur, bir şey bulunur. Lautaro Martinez de var dostlar. Şöyle yapacağız.
Yapacak bir şey yok yani. Geldim. Lautaro Martinez'i de aldım. Hatta şöyle santrfor yapalım. iki bin elli üç yaptık şu anda. Ee, şöyle bir genel diyelim bakalım kimler var kimler yok. Lionel Messi okey burada mevcut. Rafael Leao ve diğerleri şu anda yüz üç oluyor diye biliyorum. Değil mi? yüz üç, yüz üç tam iki bin elli üç şu anda ilk on bir kolektif güç rekoru dostlar. Şimdi dikkat ediyorsunuz. Tableti şöyle bıraktım çünkü Ee, gördüğünüz gibi yedeklerde de hemen hemen hepsini yüz üç yapacağız sanıyorum ki. Ve bu da bizim bir, bir rekora yaklaşmamız ya da kırma durumumuz var mı onu bir kontrol edeceğiz. Hadi bismillah diyelim. Rafael Leao'yu aldım. Kankam yukarı hemen yüz üçü koydum. Ee, Joshua Kimmich'in yüz üç olduğunu zaten biliyoruz. Ee, De Jong'u aldım yüz üç. Dediğim gibi bu kadroyla maç yapmamı istiyorsanız şöyle bir bin like'ı geçelim dostlar. Romario'yu aldım yüz üç. Neymar'ı aldım yüz üç. Del Piero'yu aldım yüz üç. Rummenigge'yi aldım. Drogba'yı aldım. Shevchenko'nun yüz üç olduğunu biliyoruz. Baresi'nin yüz üç olduğunu biliyoruz. David Villa'nın yüz üç olduğunu biliyoruz. Ve son olarak Frank Ribery. Eto'o da yüz üç oluyor mesela. Gördüğünüz gibi. üç bin iki yüz yedi kolektif güç yaptık dostlar. Dostlar facecam'imde bir problem oldu. Kusura bakmayın. Ee, bu kadroda sizce kimler eksik? Yorumlara yazarsanız beni aşırı mutlu edersiniz. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. İnşallah facecam şeyi kırılma, bozulmamıştır ya. Görüşmek üzere, hoşçakalın.